Az önce ne olduğu bilinmez şeylerle karşılaştık. Abi bak, abi telefonlarınızı sessize alın. Telefonlarınızı sessize alın.
Hı.
Oğlum bak, ben bu kapıyı çok merak ediyorum ha.
Abi. Al işimi ne yani?
Ben
Ha, خود تمیز رضا. Valla. Tamam.
Oğlum vallahi bak. Yunus. Yunus, yukarıdan çek onu. Bana nereye gidiyor? Ulan şimdi Yunus nereye gidiyor? Abi yalnız gitmeyin. Yalnız gitmeyin, bizi bekleyin, bizi kimse sikmeyin. Tamam.
Kazan.
Bak dayı, bizim burayı açmamız lazım ha. Bizim gerçekten burayı açmamız lazım. Ne çekiyor değil mi? Ana. Oğlum Kur'an kendi ses geliyor lan.
Oğlum sesi sesleniyor oğlum.
Oğlum, oğlum bir dakika. Başka video çek, bak dayı bir dakika. Oğlum bir dakika, hayatta kalma videosu çek ya amına koyayım ya.
Nerede kardeşim ya? Nerede bakalım, merak ettim. Lan merak ettim.
Yunus, kaydı, sen kaydı duraklat.
Duraklatmış ki.